Merhaba, ben Doktor Hülya Toyran Sezik. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Size gebelikte ve doğum sonrası korse kullanımını anlatacağım. Özellikle gebeliğin 6. ayından sonra bebeğin ve plasentanın gelişmesi ve amniyon suyunun artmasından dolayı rahimde büyür ve ağırlaşır. Eğer bel, sırt, karın, pelvis ve bacak kasları güçlü değilse bu ağırlık ve basıncı kaslar dengeleyemediği için gebelerde bel, sırt, kasık ve bacak ağrıları fazla olur. Dolayısıyla gebelik öncesi ve gebelik sırasında egzersiz yaparak kas ve eklemleri güçlendirmeniz çok önemlidir. Gebelikte resimde görüldüğü gibi büyüyen ve ağırlaşan uterus öne, arkaya ve aşağı doğru basınç uygular. Buna bağlı oluşan ağrıları önlemek için gebelik korsesi kullanabilirsiniz. Gebelik korsesi karın ön duvarını, beli destekler, aşağı doğru basıncı engelleyerek ağrılarınızın azalmasını sağlar. Sırtı da destekleyen korselerle birlikte çok çeşitli yapıda korseler vardır. Bu korselerden sizin kullanabileceğiniz bir tanesini seçip deneyebilirsiniz. Gebelik korsesini özellikle günlük işlerinizi yaparken, yürüyüş ve egzersiz sırasında kullanabilirsiniz. Gebelikte karın kasları uzadıkları için gevşer ve zayıflar. Ayrıca bel, sırt, kas ve eklemleri de gevşek oldukları için yorgun ve zayıftır. Bu nedenle kasık, sırt ve bel ağrısı doğum sonrası yaşanabilir. Lohusalık döneminde kas ve eklemler iyileşene kadar onları desteklemek için korse kullanılabilir. Sezaryen sonrası karın içi basınç, kesi yerindeki dikişlerin gerilmesine yol açarak ağrıya sebep olur. Özellikle öksürük, ayağa kalkma, yürüyüş gibi karın içi basıncı arttıran durumlarda ağrı daha da fazladır. Korse, karın içi basıncının oluşturduğu yükü karşılayarak dikişlerin gerilmesini engeller ve ağrı azalır. Ayrıca zayıflayan karın, bel kasları ve omurgayı da destekler. Özellikle ameliyattan hemen sonra abdominal korse ya da sezaryen sonrası korse adları ile bilinen bu korseyi kullanarak yürüyüş, yataktan kalkma ve oturma sırasında çok rahat edebilirsiniz. Ayrıca bu korseyi 3 ay kullanarak ameliyat sonrası fıtıkların oluşmasını da engelleyebilirsiniz.
Kanalıma üye olur, beğeni ve yorumlarınızı gönderirseniz çok sevinirim. Hepinize ağrısız günler diliyorum.